Patrick, evimizi tam bu ortaya yapalım. Evet Sünger Bob, bence de burası çok güzel. Buraya kocaman bir ananas ev yapalım. Hey Geri, sen ne dersin, yapalım mı? Evet dedi, o da istiyor.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Benim burada ne işim var, ne işim var? Nasıl geldik buraya, nasıl?
Hadi o zaman bir an önce inşaata başlayalım.
Merhaba hanımefendi, nasılsınız? Ben Johnny Bravo.
İyiyim iyiyim de tanıyamadım ben sizi. Yeni geldiniz herhalde şehrimize.
Evet, yeni geldim sayılır. Adınız neydi?
Ee, ben Ayça.
Memnun oldum Ayça'cığım. Benden etkilenmiş gibisin. Özellikle de kaslarımdan. Hadi doğruyu söyle.
Ne diyorsun sen be, bak abime söylerim seni.
Abine mi söyleyeceksin? <laughs> Bana bir şey yapabileceğini sanmıyorum.
Aha, birini indirdim. Al lan sana, al. Biz kazanacağız oğlum, biz kazanacağız. Uaa, vuruldum. Ulan ben size şimdi var ya. Reyna gel gel, buradan gideceğiz gel.
E nereye düştük? Çatışmanın içine düştük be.
Beyler selamun aleyküm, bir bekleyin ya. Bu Valorant ne tarafta? Kardeşim hadi git ya, burası C S. Bekleyin lan bekleyin, durdurun oyunu. Tamam kardeşim, nereden gideceğiz onu söyleyin. Ya bak şimdi sıkacağım kafanı, çekil şuradan ya.
Oğlum yürü gidelim yürü, manyak bunlar.
Tövbe tövbe, ulan zorla dayak istiyorsunuz var ya, hadi devam edin lan oyunuza, devam edin. Çekilin lan çekilin. Valorant'mış, Counter varken Valorant ne lan?
Ha, buyurun, kime bakmıştınız? Merhaba, ben Gumball. Ben de Darwin.
Merhaba merhaba da siz kimsiniz?
Ben biliyorum, bunlar çizgi film karakteri de burada ne işiniz var? Bilmiyoruz, bir anda burada bulduk kendimizi. Nasıl yani oğlum, hiçbir şey anlamadım ben. Karnımız çok aç, biraz yemek yiyelim anlatırız. Miray aşkım, gelsinler mi?
İyi gelsinler bakalım, gelin hadi gelin.
Yaşasın, yürü Gumball, teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz burada?
Sünger Bob'la kendimize ev yapıyoruz.
Benim de evim yok ya, sizde kalabilir miyim?
Evet tabii ki de kalabilirsin örümcek adam. Yeni ev arkadaşımız örümcek adam. O dur, geriye sormadık. Geri sence kalsın mı?
Miau.
Kalsın dedi.
Ulan bunlarla aynı evde kaldım yetmiyor, bir de örümcek adamla kalacağım.
Aha Ayça'cığım ah. Hadi gel biz sinemaya gidelim.
Ya istemiyorum diyorum be, manyak mısın?
Ha, şu Ayça değil mi? Ayça kardeşim, ne oluyor burada?
Oo, o kaslara bak, sen de kimsin acaba?
Ben Arda, asıl sen kimsin?
Arda işte benim abim.
Ah, demek öyle. Merhaba Arda, nasılsın? Biz de öyle Arça ile konuşuyorduk. Yanlış anlama, bacım olur kendisi. Dünya ahiret bacım olur.
He, ne oldu, abimi görünce korktun. Az önce sinemaya gidelim diyordun.
Ha, ne? Doğru mu bu?
He? Ne? Yok ya, öyle bir şey olur mu? Aa, benim acil bir işim vardı, onu unuttum. Sonra görüşürüz, hadi ben kaçtım.
Hop hop, nereye lan, gel buraya, gel gel.
Arda, memnun oldum tanıştığıma. Sonra bir ara tekrar görüşürüz. Hadi bay bay.
<laughs> Korkak herif nasıl kaçtı?
Oğlum ne oluyor bu şehre ya?
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz oğlum? Siz manyak mısınız?
Ne ne yapıyorsunuz ya? Oyun oynuyoruz. Yasak mı oğlum?
Ulan insanlar şikayet etmiş sizi. Birbirinize ateş ediyormuşsunuz. Şuna bak, biri ölmüş burada.
Ne ölmesi? Oyun bitince yeniden doğacak o.
Siz nereden geldiniz şehrimize ya?
Çıkın şehirden çabuk, gidin başka yerde oynayın.
Ne yani, bizi şehirden mi kovuyorsun? Kalmadık lan senin şehrine, gideriz.
Hadi bakın bana zorluk çıkartmayın.
Tek bizi neden kovuyorsun, diğerleri neden kovmuyorsun?
Diğerleri kim ya, ne diyorsun sen?
Eee daha bilmiyor, öğrenirsin birazdan.
Arkadaşlar ne diyor bu ya, hiçbir şey anlamadım, yorumlarda yazın. Yoksa sizden daha fazlası mı var?
Vallahi anlamadım, çizgi filmlerdeki herkes buraya gelmiş, nasıl geldiyse. Sade çizgi filmde değil, oyunlar da var. Sen önce git onları temizle yani.
Eee siz çok konuştunuz, tamam defolun şehirden hadi. Şehri çizgi film karakterleri basmıştı. Hepsi kafasına göre şehirde bir şeyler yapıyordu. Kerem komiser çok sinirlenmişti. Bu çizgi film karakterleri de şehrin her yerini işgal etmişlerdi.
Burada spor salonu falan yok mu ya? Ben nerede spor yapacağım abi?
Bakalım Kerem komiser bu çizgi film karakterlerini şehirden kovmayı başarabilecek miydi? Çünkü böyle giderse şehrin düzeni çok bozulacaktı.
Biz nasıl geldik buraya, evimize nasıl gideceğiz?
Ne bileyim, bilsek giderdik işte, ben de bilmiyorum.
Hadi dönüş dönüş bir şeylere dönüş de kurtar bizi şuradan. Ne işimiz var bizim burada?
Ya denemediğimi mi zannediyorsun? Al işte, saate basıyorum basıyorum çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor ya, nasıl çalışmıyor ha? Ne oluyor?
Evet ablacığım, saatimiz çalışmaya başladı. Artık yuvarlana yuvarlana eve gideriz.
Başka bir şeye dönüş, başka bir şeye. Of ben of.
Gumball, Darwin hadi yesenize ya, yemekleri beğenmediniz mi? Beğendik, gerçekten çok güzel.
E hadi devam edin o zaman, önünüzdekileri bitirin.
Tamam tamam yiyeceğiz.
Ha, kapı çalıyor, fakir açsana şu kapıyı.
Tamam tamam oturun siz, açıyorum ben. Arda gelmiştir herhalde, o gelecekti. Bakayım şu kapıyı hemen. Ha? Bunlar da kim ya? Buyurun hoş geldiniz. Kime bakmıştınız?
Merhaba ben Finn.
Ben de Jack.
Merhaba merhaba Finn ve Jack.
Şey diyecektik, bu şehre yeni geldik de acaba evinizde yiyecek bir şey var mı?
Sizin de mi karnınız aç?
Evet hem de çok.
Ulan evde de yemek kalmadı ki. Neyse neyse gelin hadi gelin.
Teşekkür ederiz, hadi gel Finn hadi.
Buyurun buyurun. Ulan daha kimler gelecek kim bilir.
Aha şurada biri var hop. Kardeşim benim merhaba.
Merhaba, hayırdır bana öyle yaklaşıyorsun?
Ya şey diyeceğim, sen bilirsin buralarda spor salonu var mı hiç? Sende de hafiften biraz kas var ya, dedim ki bu biliyordur.
Bende hafiften kas var öyle mi?
He hafiften, ne oldu, çok kaslı olsan benim gibi olurdun.
Allah Allah, sen beni tanıyor musun lan?
Ya tanımıyorum, sen kimsin?
Ben SmackDown şampiyonu John Cena.
Ee ne yapayım, ben de Johnny Bravo, ne olmuş?
Ulan senin ben şimdi.
Süngerbob, Patrick ne yapıyorsunuz burada, ne oluyor? Oo, bizi tanıdı, merhaba. Merhaba, biz sizi tanımıyoruz ama siz kimsiniz? Ben Kerem Komiser, bu şehrin komiseriyim, ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapıyorsunuz oğlum burada? İzinsiz inşaat mı yapıyorsunuz?
Evet, evimizi yapıyoruz.
Ben de onlara yardım ediyorum, artık onlarla birlikte kalıyorum.
Kimden izin aldınız buraya ev yapmak için?
Şehrin tam ortasına ev mi yapılır be?
Niye? Kimden izin alacağız ki? Ev yaparken izin almamız mı gerekiyor? Ha? Bu salyangoz niye miyavlıyor? O geri miyavlar öyle. Oğlum topla şunları, topla, yürüyün karakola, yürüyün. Hı? Karakol mu? Karakola mı gidiyoruz? Aynen öyle, oradan da evinize gideceksiniz.
Ben de geleyim mi? Kimseye zararım yok. Burada oturuyorum.
Gel tabii gel, ne yapıyorsun orada sen, gel. Yaşasın, karakola gidiyoruz, yoksa polis mi olacağız? Evet Patrick, galiba polis olacağız.
Hadi Kerem komiserciğim gidelim o zaman.
Ben John Cena ulan sana.
Ee, abi bırak tamam, sen kaslısın sen.
Ne oldu lan, az önce artistlik yapıyordun, ne oldu?
Aa Beynim döndü, yeter abi yeter.
Konuşma lan konuşma.
Hop hop, ne oluyor lan burada? Ne oluyor burada, durun.
Bir şey olmuyor, bana artistlik yaptı, dayak yiyordu.
Ah komiserim yetiştiniz, kurtarın beni.
Bıktım oğlum sizden, bıktım. Nereden geldiniz şehre? Yürüyün lan, düşün önüme, düşün.
Ya Allah Allah, düşelim bakalım ne olacak?
Komiserim şikayetçiyim bundan.
Yürüyün dedim size, yürüyün hadi.
Allah Allah, benim ne suçum var, artistlik yapmasaydı bana.
Konuşma konuşma, yürü. Ben karakolda göstereceğim size, yürü.
Komiserim beni aşağı indirsin lütfen.
Ee söyleyin bakalım şehrimize nasıl geldiniz?
Bilmiyoruz ki ya, biz de anlamadık.
Evet, ne olduğunu anlayamadık.
Başka birileri de var mıydı, gördünüz mü başka kimseyi? Ben gördüm, bayağı kişi vardı.
Allah Allah ya, nasıl oldu?
Sünger Bob'la Patrick bile vardı, ev yapıyorlardı en son.
Gerçekten mi? Neredeler, ben onları görmedim.
Ama sonra polis falan geldi, bilmiyorum, anlamadım.
Miray abla varsa birazcık yemek alabilir miyim?
Gumball yani bütün yemeği koydum, biz de fakiriz yani. Evde ne varsa koydum valla.
Bilseydik yanımıza getirirdik. Aa, durun yine kapı çalıyor, ben bakıp geliyorum. Acaba kim geldi bu sefer ya? Aa, Kerem komiser değil mi bu? Kerem komiser, Kerem komiser buyur.
Fakir neredesin oğlum sen?
Evdeyim Kerem komiser, ne oldu? Misafirlerim vardı.
Şehirde neler oluyor neler, sen evdesin.
Ne olmuş Kerem komiser ya, anlamadım, gel içeride anlat.
Gir hadi gir anlatayım. Başımıza neler geldi neler. Ah fakir ah, ne yapacağız bilmiyorum. Ha, bunlar da kim? Oo polis geldi, merhaba polis. Oğlum sizi bana sayıyla mı gönderiyorlar? Nereden geldiniz siz be?
Polis galiba kızgın, anlamadım ama neden?
Diğerleri nerede? Kaç kişisiniz siz? Biz iki kişiyiz, Finn ve Jack. Kalkın ayağa kalkın, yürüyün hepiniz, gidiyoruz.
Hı, polis bey nereye gidiyoruz? Kerem komiser ne oluyor ya?
Ne oluyorsun mu var fakir? Şehrin altını üstüne getirdi bu çizgi film karakterleri.
Ne? Ne yaptılar ki?
Ne yapmadılar ki, ne yapmadılar ki?
Aa, şehirde neler olmuş haberimiz yok.
Ee, ne olacak şimdi Kerem komiser?
Ne mi olacak? Hepsini şehirden kovacağım, o olacak. Ne? Hayır, yeni gelmiştik buraya.
Kerem komiser ama misafir onlar.
Böyle misafir olmaz fakir. Toplayın eşyalarınızı hadi, yürüyün önüme.
Baştan baştan.
Toplayın eşyalarınızı hadi. Düşün önüme, gidiyoruz.
Hayır ama yemek yiyorduk.
Başlattırma yemeğini şimdi Darwin, yürü.
Kusura bakmayın Kerem komiser biraz sinirli.
Tamam o zaman gidelim hadi. Şimdi arkadaşlar buraya nasıl geldiniz hiç bilmiyorum. Ama geldiğinizden beri şehirde huzur bırakmadınız. Aranız, aranızdan bazıları kaçak ev yapmaya kalktı. Hı, biz yapıyorduk. Bazıları, bazıları kavga çıkarttı.
Ah bu John Cena bana saldırdı.
Ne yapayım, hak etti o da.
Tamam bunlar olur dedik, bütün hepsini geçtik. Ama bazılarınız şehirde savaş çıkarttı.
Oyun oynuyorduk be, yasak mı? Biz de arkadaşlarımızı arıyorduk. Bulsaydık biz de savaşacaktık.
I'm sorry Kerem komiser, benim ne işim var burada?
Ne bileyim mister Beast ya, şehirdeki herkesi topladık işte. Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Yapacak bir şey yok. Hepinizi şehirden kovuyorum. Hı? Hayır ama yeni gelmiştik.
Kerem komiser onlar benim arkadaşlarım. Ben çağırdım onları.
Arkadaş mı? Ben senin arkadaşın değilim.
Hayır kurabiye adam, böyle bir şey yapmaya hakkın yoktu. Sen de onlarla birlikte gideceksin.
Biz de gidecektik zaten. Benim saati bozuldu.
Ne yapayım, gidin saatçiye yaptırın o zaman. Oğlum sen de şimdi şunların tek tek isimlerini öğren, kayıt al.
Evet şimdi sıra sıra herkes isimlerini söylesin bakalım.
Ben Benten.
Ben de Güven.
Ben de Kurabiye Can.
Ben Jimmy yani mister Beast.
Ben de Reyna.
Beni tanımıyor musunuz? Tanıyacaksınız. Ben Omen.
My name is John Cena.
Heh, merhaba ben Johnny Bravo.
Of of durun durun canım sıkıldı. Kaç kişisiniz siz be? Gumball, Darwin, Finn, Jake, Süngerbob burada, Patrick burada. Onların arkadaşı Squidward burada.
Hayır, ben onların arkadaşı değilim.
Tamam hadi kayıt falan almıyoruz. Toparlanın çıkın şehirden hadi.
Hayır, biz burada ev yapacaktık. Gitmek istemiyoruz.
Arkadaşım bu şehrin bir düzeni var. Siz düzeni bozuyorsunuz.
E, Kerem komiser bir şey diyeceğim. Bu şehirde çok güzel kızlar var. Ben kalsam olur mu?
Johnny Bravo beni oraya gittirme bak.
Kerem komiser istiyorsan bir tane çakayım ensesine.
Kerem komiser, Kerem komiser. Oha şuraya bakın ne kadar kalabalık. Durun geçebilir miyim? Pardon pardon. Kerem komiser ne oluyor ya? Kovacak mısın bunların hepsini?
Tabii ki de fakir, ne yapacaksın? Evinde mi bakacaksın hepsine?
Yok yok Kerem komiser nasıl bakayım? Yok yok Kerem komiser nasıl bakayım?
E o zaman ne yapmayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum Kerem komiser ama çoğunu seviyorum. Gitmelerini istemiyorum.
Evet biz de gitmek istemiyoruz.
Arkadaşlar sizce Kerem komiser bunları şehirden kovsun mu? Yorumlarda yazın, tamam mı?
Kalmasını isteyenler de videoyu beğenip kanala abone olsunlar.
Evet arkadaşlar lütfen bu videoya on bin like gelirse hepsi şehirde kalacak.
Yapacak bir şey yok artık onlara tek tek ev inşa ederiz. Bize gerek yok, bizim evimiz var.
John Cena kanka ev arkadaşı olalım mı?
Ve olalım da seni her gün döveyim.
Yalnız biz bu şehirde kalırsak istediğimiz yerde savaşırız diyeyim onu. Aynen öyle, yoksa gideriz bak.
Ya şuna bak hala ne diyor?
Neyse arkadaşlar Kerem komiser delirmeden ben videoyu kapatayım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bildirimleri de açın. O zaman ben şöyle yavaştan çıkayım. Bir de çok güzel yorumlar atın arkadaşlar. Biz de hepinize kalp atacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.